Evet arkadaşlar, başka bir sanatçımız Abdullah Şinasi Hisar. Abdullah Şinasi Hisar deyince aklımıza hemen arkadaşlar geçmiş İstanbul ya da eski İstanbul gelecek arkadaşlar. Eski İstanbul, İstanbul Beyefendisi zaten. İstanbul'un özellikleri vesaire eserlerinde anlatılıyor. Romanları ve eleştirileriyle tanınmış arkadaşlar. Eserlerinde her yönüyle İstanbul'a yer vermiş. Şiirsel sanatlı uzun cümleler var. Roman tekniğine uygunluk göstermeyen üç romanıyla edebiyatımıza yeni bir tür katmış. Bakın arkadaşlar, demek ki yenilik, özgünlük var. Eserlerinde genellikle hayatın geçiciliği, her şeyin bir gün yok olacağı görüşüne yer vermiş mi arkadaşlar? Vermiş bakın, hayatı geçiciliği. Eserlerinde genellikle hayatın geçiciliği, tamam az önce söyledim arkadaşlar, yer vermiş. Düz yazılarında görgü, hatıra, tasvir ve kültür unsurları ağır basar arkadaşlar. Doğru. Eserlerinde çoğu zaman anılarını dile getirmiş. Bakın romanları Fehim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz, bunların ikisi arkadaşlar çok önemli. Ali Nizami Bey'in Alafrangalı ve Şehli de var ayrıca. Anıları Boğaziçi Yalıları, Boğaziçi Mektupları, Geçmiş Zaman Köşkleri. Yahya Kemal'e Veda, İstanbul'u Pierre Loti, Ahmet Haşim şiiri ve hayatı. Şimdi arkadaşlar Boğaziçi Yalıları, Boğaziçi Mektupları, Geçmiş Zaman Kö- Köşkleri, bakın bunlar önemli. Ezberlemeye çalışalım. Başka bir sanatçımız arkadaşlar Cevat Şakir Kabaağaçlı. Esas Halikarnas balıkçısı olarak tanınıyor. Cevat Şakir Kabaağaçlı deyince arkadaşlar hemen aklımıza deniz gelecek. Bakın Bodrum gelecek. Deniz, Bodrum, sürgün gelecek. Bu kelimeler önemli. Edebiyata, gazetelere yaptığı çevirilerle girmiş. Yaptığı bir çeviri yüzünden İstiklal Mahkemeleri tarafından cezalandırılmış. Cezasında ceza alarak da arkadaşlar Bodrum'a sürülmüş. Gerçekten ne kadar güzel bir şey. Bakın yıllarca Bodrum'da yaşıyor arkadaşlar ve Bodrum'a sürülüyor. Değil mi? İçinizden şunu geçiriyor olabilirsiniz. Ya boşver, ben de Bodrum'a sürülsem, turistik bir yer zaten arkadaşlar. Binlerce turist geliyor her sene, değil mi? Yani sonuç olarak Bodrum'da yaşamak zorundasınız. Belki bazılarınızın hoşuna gidebilir. Hikaye ve romancılığı Bodrum'da başlamış, deniz edebiyatımızın ünlü bir hikaye ve romancısı olmuştur. Eserlerinde denizlerin yaşantının tüm anlamıyla tüm ayrıntılarını ne yapmış arkadaşlar? Anlatmış. Denizi, deniz insanları, Bodrum'u, Ege Denizi efsanelerini, Akdeniz savaşlarını ve denizle ilgili her şeyi eserlerine aktarmış. Eserlerinde yaşayan her tür insana rastlanıyor arkadaşlar. Coşkun şiirsel bir dili var. Üslup ve tekniğe pek önem vermemiş. Konu dışı bilgilerle kompozisyon bütünlüğünü ne yapmış? Bozmuş. Hikayelerinde sular konuşur, ırmaklar söyleşir, pınarlar, denizler gülüşür. Arkadaşlar demek ki soyut, imgesel bir dili var. Hikaye kitaplarını arkadaşlar Ege kıyılarından Merhaba Akdeniz, Ege'nin Dibi, Yaşasın Deniz, Gülen Ada, Ege'den, Gençlik Denizlerinde, Parmak Damgası, Dalgıçlar, Gündüzünü Kaybeden Kuş. Bunların içinde arkadaşlar Ege kıyılarında, Merhaba Akdeniz, Ege'nin Dibi, Yaşasın Deniz ve Gülen Ada önemli. Romanları, bakın şu romanı çok önemli. Agata, Aganta, Burina, Burinata isimli romanı önemli arkadaşlar. Ayrıca Ötelerin Çocuğu önemli. Uluç Reis, Turgut Reis arkadaşlar önemli. Aklınızda kalsın. Deniz Gurbetçileri. Denemeleri Anadolu Efsaneleri, Anadolu Tanrıları, Anadolu'nun Sesi, Hey Koca Yurt, Merhaba Anadolu, Düşün Yazıları, Altıncı Kıta Akdeniz, Sonsuzluk Sessiz Büyür, Çiçeklerin Düğünü, Arşipel, Arşipel. Anadolu Efsaneleri arkadaşlar önemli, aklınızda kalsın. Mavi Sürgün. Bakın arkadaşlar bu Mavi Sürgün anı kitabında lütfen aklınızın bir köşesinde tutun, sınavda gelebilir. Mavi Sürgün kim yazmış? Arkadaşlar Halikarnas Balıkçısı, yani Cevat Şakir Kaba Ağaçlı. Başka bir sanatçımız arkadaşlar Haldun Taner. Haldun Taner deyince aklımıza hemen Keşanlı Ali Destanı gelecek arkadaşlar. Tiyatrocu bu sanatçı. Keşanlı Ali Destanı çok önemli. Tiyatrocu da o nedenle. bin dokuz yüz yirmili yıllardan sonra Batı'da ortaya çıkmış olan modern öykü türüne uygun hikayeler yazmış. Demek ki modern öykü yazmış. Büyük şehrin düzensiz ve çelişkilerle dolu yapısını yansıtan öykülerle tanınmış. Hikayelerinde gözlem, mizah ve yergi ağırlık vermiş. Keşanlı Ali Destanı ile Türkiye'yi epik tiyatroya getirmiş. Evet, bakın arkadaşlar bu önemli. Demek ki ilk epik tiyatro neymiş? Keşanlı Ali Destanı sınavda ne yapılabilir? Bakarsınız sorulabilir. Öykü, tiyatro, fıkra, sohbet, gezi yazısı yazmış mı arkadaşlar? Yazmış. Eserleri Keşanlı Ali Destanı, Sersem Kocanın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Günün Adamı, Huzur Çıkmazı, Fazilet Eczanesi, Dışarıdakiler ve Değirmen Döner'e lütfen dokunmayın. Bakın şu kırmızı kalemle yazılan eserler önemli arkadaşlar. Şişhaneye yağmur yağıyordu. Bu tiyatro ama bu şiir arkadaşlar çok önemli. on ikiye bir var. Bu da önemli. Yalda Sabah, Sando'nun Sabah Yürüyüşü, Ay Işığında Çalış Kur. Fıkralarda Deve Kuşu, Mektuplar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şişhaneye yağmur yağıyordu. on ikiye bir var. Sınavda sorulabilir. Evet, Ahmet Muhip Dıranas. Ahmet Muhip Dıranas deyince aklımıza hemen sembolizm gelecek arkadaşlar. Baudelaire gelecek. Ahmet Muhip Dıranas'ın artı Fahriye Abla gelecek arkadaşlar. Şikir, şikirde, şiirde sese ve şekil mükemmelliğine gerçekten çok önem vermiş. Cahit Sıtkı Tarancı ile birlikte şiirde sese ve şekil mükemmelliğine önem verişi, Türkçe'de yeni bir şiir dili ve yapısı oluşturmaya çalışmasıyla şiirimizde kendine sağlam bir yer edinmiş arkadaşlar.
Baudelaire'in sembolizmin etkilenmiş, az önce söylemiştim. Halk şiirle Batı şiirini sentezlemeye çalışmış. Demek ki halk şiiri artı Batı şiiri. Şiir ve tiyatro türlerinde eser vermiş. Bakın şiir ve tiyatro, romanı falan var mı yok. Tiyatrosu neymiş arkadaşlar? Gölgeler, o böyle istemezdi. İkisi de önemli tiyatroları. Gölgeler, o böyle istemezdi. Şiirlerinde Şiirler isimli kitapta toplamış. Bedri Rahmi Eyüboğlu arkadaşlar. Şiirde biçim, ölçü ve kafiye kaygısı taşımamıştır. Dizelerinde söyleyişe uygun bir doğallık var arkadaşlar. Sanatında halk kültüründen esinlenmiş ve folklorik ögelerden yararlanmış. Bedri Rahmi Eyüboğlu aynı zamanda arkadaşlar zaten nedir? Ressamdır. Haberiniz olsun. Şiirlerinde gözlemlerine, halk deyişlerine, deyişlerine ve beğenilerden aldığı motiflere yer vermiş arkadaşlar. Aynı zamanda ressam. Az önce söylemiştim zaten. Yaradan'a mektuplar, bakın bu sınavda çıkabilir. Karadut. Hatta biliyorsunuz Fatih Kısaparmak bu Karadut'u ne yaptı arkadaşlar? Şi, ne yaptı? Karadut'u arkadaşlar besteledi ve çok güzel bir şarkı olarak ne yapıyor? Söylüyor. Dol Karabakır, Karabakır Dol. Bak bu da önemli. Bakın sınavda sorulabilir. Bak Dol, Karabakır, Dol. Gezi ve denemeler Canım Anadolu, Tezek, Deli Fişek, resme başlarken var arkadaşlar. Evet, çıkarsa şu Yaradan'a mektuplar, Karadut, Dol, Karabakır, Dol. Dol, Karabakır, Dol. Unutmayın. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Cahit Külebi. Arkadaşlar Cahit Külebi temiz bir Türkçe ile halk şiirlerine benzeyen içten duyarlı. Bakın bu da yine halk şiirine örnek alıyor. Biçimin serbest olması gerektiğini, evet serbest ölçü var. Heceyi pek kullanmıyor. Genellikle kafiyeye ahenk oluşturmak için kullanıyor. Toplumcu yönü belirgin olan sanatçı hayali.